Arkadaşlar bugün 2000 bakımına geldik. 2000 bakımını yaptıracağız. Daha 2000 kilometre olmadı, 1949'da. Fakat çalışma saati yüzü geçtiği için ve sezon başlıyor. Kışa gireceğimiz için bir bakım yaptıracağım. Onun haricinde bir tane şikayetim var. ATV boştayken bir ses yapıyor. Her zaman değil. Bakalım yapacak mı? Böyle sanki rampa aşağı gidiyormuş da bir ses çıkıyormuş gibi, kompresöre biniyormuş gibi ses yapıyor. Sonrasında vitesi alırken bir vuruntuyla geçiyor. Yeni başladı. Varyatörün bilyesinden olabilir. Ona bir baktıracağım. Yani şu an hiçbir problemi yok. Ama bazen soğukken böyle bir şey yapıyor. Ustamız bir ona bakacak. Yağ bakımı yaptıracağım.
Baktı mı Özgür?
Yok abi. Baktırma.
Gidelim onu.
Hı.
Bakmak zor onun için.
Yağ bakımı yapılacak. Bunlarda şanzıman yağı yok. Şanzıman direkt motordan besliyor. Binliklerde şanzımanın yağı ayrı. O yüzden şanzıman yağına dokunmayacağız. Bir de diferansiyel yağını değiştireceğiz. Diferansiyel yağ çamur olmuş olabilir. İçerisine su girmiş olabilir. Bahattin abi. Gel. Bahattin abi Üçerlerin yetkilisi.
Hoş geldiniz.
Birçok arkadaşı buraya yönlendiriyorum. Gönül rahatlığıyla gelip hizmet alabilirsiniz. Teşekkür ederiz abi. Buraya kır biraz, buraya kır.
Zahid Usta nasıl yağı?
Ya çok pislenmiş.
İstenmiş değil mi?
Hı hı. Tam zamanında gelmiş.
Evet, 2000 kilometre. 100 saat oldu. Rodaj bakımından sonraki ilk yağ bakımı. Yağımız ve filtremiz bayağı kirli görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Motul'un 7100 yağını kullanıyoruz. Kaç litre alıyordu usta bu?
Bu 3 litre alıyor.
3 litre. 3 litreden.
Filtre değiştiği için 3 litre.
Evet.
Filtre değişmezse 2.800 alıyor.
Filtre değişmezse 2800. Yağ soran arkadaşlar özellikle bunu kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Altı kapattı ya. Aha. Yağımızı değiştik. Filtremiz de değişti. Hava filtresini değiştirecektim. Durumu çok kötü. Bunlar hep suya girmekten oluyor. Daha önce temizlemiştik ama maalesef hava filtresi elimizde kalmamış. Yarın gelecek. Şu an için bunu takmadan eski filtreyle devam edeceğiz. Yarın öbür gün yenisi geldiğinde bunu da değiştireceğiz. Koltuk sensörü ötüyor biliyorsunuz, çok gıcık bir sesi var. Bunu iptal ettik. Çakmakla yaktık iki tane kabloyu. İkisini birbirine bağladık. Bundan sonra taksak da ötmeyecek. Bu sesten rahatsız olanlar varsa onlar da aynı işlemi yapabilirler. Şimdi varyatörü sökeceğiz. Durumuna bakacağız. Kayışın durumuna bakacağız. Malum kış geliyor, biraz antifriz ölçümü yapacağız ve antifriz ilave edeceğiz.
Ses bu yapıyor.
Evet, varyatörümüzü açtık.
Ses bu yapıyor. Tamam.
O yapıyor değil mi?
Hı hı.
Kayışın alt işleri nasıl?
Ay kayışmış abi. Sert olmuş. Kes bunlar yapıyor, onu yapıyor.
Şu dişlere bakayım. Kayışımız bu durumda bir bakım daha gider gibi. Ama burada bir boşluk var değil mi? Bilyeden mi bu? Direkt varyatörden mi?
Varyatörden.
Evet, ön tarafta bir boşluğumuz var. Ona da bakacağız. Arkadaşlar bakımımız bitti. Şu lanet öten sesi iptal ettik. Diferansiyel yağ iyiydi. Dokunmadık. Yağ ve yağ filtresi değişti. Hava filtresi ellerinde yoktu. Ona herhangi bir işlem yapmadık. Kayış kontrol ettik. Bence gayet iyi duruyor. Bir sezon daha gider. Ön varyatörde boşluk var. Ona bir bakacaklar. Bakımlarınız için Tuzla Üçerlere gelebilirsiniz. Bahattin abim severek ilgilenecektir sizinle. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.